Üzerinden nice kez geçtik, dost sohbetlerinde defalarca masaya yatırdık bu meseleyi. Yine de internette karşıma çıktığında sanki ilk kez duyduğum bir sorunmuş gibi hissettim. Bu kez bir video ile yakalamıştım konuyu ortasından, işte bu üzerine düşünülmesi gereken bir konu dedim. Öncesinde eski erkek arkadaşların yeni hayatlarını aldığı kadınlar üzerine çok konuşmuştuk. Yenilerini ne kadar sevdiklerinden, kendilerinden asla daha fazla sevilemeyeceğinden, ne kadar kendilerine benzediklerinden, asla unutulamayacaklarından. Tüm bu varsayımlarına bir haklısınız diyerek yeni bir pencere açmak isterim. Bir felsefeye göre insanın bencil ve çıkarcı doğasını kabul etmek bilgeliktir. Oyunun kurallarını baştan bilir, buna göre davranır, acı çekmeyiz. Çünkü oyunun kurallarını bilirsek ona göre oynar, kaybetme olasılığını en aza indiririz. Yani insanların hayatlarına yeni birini alabileceği ihtimali ortada öylece duran ayan beyan bir gerçek değil midir? Aldatılmak, mantıkla yönetilmesi imkansıza yakın olan duygularımızı kendimiz bile zor zapt ederken başkasınınkine kepenk vurmaya çalışmak beyhude bir çabadır. Bunu bilmek acı bir gerçek değil midir? Hayatımıza yeni bir pencere açmak, kötü deneyimlerden dersler çıkarmak bir gerçek değil midir? Eğer kalansak görmezden gelinmek öfkelendirir. Belki de geride kalanlar olarak bakılası yer tam da buradadır. Belki de en temelinde bizi üzen şeyler yaşanmışlıklar ya da yaşanabilecekler değil, görmezden gelinmektir. Sahi bu hisle başa çıkmanın en iyi yolu zaman mıdır? Yaralara yaralar sürerek iyi etmek mi? Gidenler olarak belki de cevap, sadece bu ipleri çözemedim, çözmeye çalıştıkça daha da düğümlendimdir. Gerçekten de sorun sende değildir. Hatalarımızdan çıkardığımız derslerle, çözmediğimiz o düğümlerden edindiğimiz tecrübelerle, hayata baktığımız o manzarayı, o halatlardan yapılmış iplerle bir örüntü, bir güzel dekor yaratmaktır. İhtimaldir ki ihtiyaç budur sadece. Hayat yolunda pek çok düğümlü ip edinmek, varılan nihai yerde güzel bir dekora girişmek. Kalanların gidenlere görünememek üzerine öfkelenirken gidenlerin ihtiyacı o balkonda anı yaşayabilmektir belki de. Sadece, bence.